Evet dostlar, selamlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet dostlar, yine çiftlikteyiz, yine videolarla arkadaşlar beraberiz inşallah. Biliyorsunuz dostlar, bu sene benim için farklı bir seneydi. Toplu olarak böyle erken hayvan alımı yapmadım arkadaşlar. Bir bölüm parça parça aldım, bir bölüm vadeli hayvan aldım ve sezona başladık dostlar. Biliyorsunuz bir 2-3 ay önce sanırım o kadar oldu. Bir 4 tane arkadaşlar hayvan alımı yapmıştım. Şöyle bunları pişt, dur bakalım oğlum, gösterin kendinizi. <laughs> O 4 hayvanı şöyle tekrar göstereyim arkadaşlar. Önceki videoyu zaten hatırlıyorsunuzdur. Şu anki durumları da böyle tahmin olarak 580-600 kilo civarında var arkadaşlar. Bu hayvan alımını dostlar ben şahsen kendi açımdan çok fazla tavsiye etmemiştim. Yani benim çok fazla böyle tarzım değil. Etli hayvan alıp uzun süre bakmak arkadaşlar. Çok fazla savunmuyorum da. Tabii bunların avantajları var, dezavantajları var arkadaşlar. Şöyle bir genel anlamda böyle geniş pencereden bakmak gerekirse arkadaşlar, hayvan piyasası gerçekten çok pahalı ama pahalılık şöyle arkadaşlar, hayvanın kilosu arttıkça fiyatı ucuzluyor. Yani zayıf besiye hazır hayvan arkadaşlar çok pahalı ama etli hayvan gayet uygun. Yani bu açıdan baktığınız zaman da zayıf hayvanı alıp etlendirmek yerine etli hayvan alıp daha az kilo almasını göze almak arkadaşlar daha mantıklı gelebilir. Bu bir bakış açısı. Benim bakış açım bu mu arkadaşlar şahsen? Tam da değil. Benim istememe sebebim çünkü dostlar sadece et değil. Yani ben sadece kilo alım hızından veya yavaş kilo almasından dolayı buna karşı çıkmıyorum. Karşı çıktığım noktalar var. Onlardan bahsedeyim ben size arkadaşlar. Şimdi burada dostlar birden fazla değişken giriyor ortaya. Nedir? Örnek veriyorum şunlar da arkadaşlar. Şu gördüğünüz hayvanlar mesela. Şunları görüyorsunuz. Yaklaşık bunlarla bunların arasında dostlar alım bakımından 3 ay, 3,5 ay falan var. Aralarında çok fazla fiyat farkı yoktur dostlar. Bunlarla bunların arasında. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi şu gördüğünüz etli hayvanlar muhtemelen geçen sene kurban için beslenmiş. Kurban da biliyorsunuz kötü gitti. Kurban satılamamış arkadaşlar. Kurban sonrası da kurbandan kalan hayvanlar. Şimdi bu hayvanlar arkadaşlar minimum 4-5 ay bir besi görmüş. 4-5 ay en az, bakın minimum 4-5 arkadaşlar kapalı sistemde beslenmiş, kesif yem yemiş, kaba yem az yemiş ve kesimi hazır hale gelmiş. Şimdi arkadaşlar bir hayvanı kesimi hazırlarken o hayvandan bazı şeyleri götürüyorsunuz. Yani nedir bu? 6 ay bu hayvan kapalı sistemde kaldıysa arkadaşlar muhtemelen akciğerlerinde leke oluşumu oluyor. Yani malum kapalı sistemdeyiz. Hayvanların hepsinin belli bir idrarı var, dışkısı var arkadaşlar. Bunlardan oluşan bir amonyak var. Ve bu ortamda arkadaşlar bu amonyağı hayvanlar soluyorlar. Soluduğu zaman da arkadaşlar ciğerlerinde bu leke, işte hastalık vesaire vesaire problemler yapıyor. Yani dostlar bu hayvanlar şu anda diğerlerinin potansiyeli %90 ise bunlara %70 ile başlıyorsunuz.
Bu handikap bir. İkinci handikap arkadaşlar nedir? Hayvanlar uzun süre kesif yem yediği için uzun, yani bu mecburen, yani bunu besleyen adamın yanlış yaptığı için değil arkadaşlar, olması gerekeni yapmış. Uzun süre kesif yem <coughs> yediği için arkadaşlar, kaba yemi daha az yediği için bu hayvanlarda midelerinde problem çıkabiliyor arkadaşlar. Geviş sayıları daha düşük oluyor. Ayak ağrıları daha fazla oluyor. Arkadaşlar midedeki o yararlı pozitif mikroplar arkadaşlar daha az oluyor ve ufak bir besiye girdiğinizde dostlar hayvanlarda iştahsızlık, yem çarpması problemleri arkadaşlar yaşanabiliyor. Yani benim zayıf ama sağlıklı hayvan almamdaki sebep arkadaşlar ya da istemdeki sebep genel anlamda bu. Tabi burada şu da var. Hayvan <coughs> okey zayıf, mozik, besiye hazır ama burada tabi ne önemli? Hayvanın arkadaşlar yetişme koşulları önemli. Eğer bu aldığım zayıf hayvanlar dostlar meradan değil de kapalı sistemden gelse zaten şartlara eşit. O zaman tabii ki ikisi de kapalı sistemden. Niye ben zayıf alıp etlendirmekle uğraşayım? Tabii ki etli hayvan almam daha mantıklı ama eğer aldığınız hayvanlar, yani aldığınız o zayıf, sağlıklı, çatısı geniş hayvanlar arkadaşlar eğer meradan geldiyse minimum 5-6 ay o hayvan meradaysa arkadaşlar ne oluyor? Tabii amonyak yok, ya asit yok. Hayvanlarda herhangi bir stres yok. Hayvanlar doğayla iç içe, bol oksijen, bol olarak temiz su, bol kaba yem arkadaşlar. Bu nedir? Tertemiz ciğerleri var demek. Yedikleri bu fazla fazla kaba yemden dolayı mideleri gayet besiye uygun. Yani temeli sağlam atılmış ve bu 6-7 aylık besi periyodunda arkadaşlar size problem çıkarmayacak hayvandır. Bu hayvan demek oluyor. Ama dostlar bu arada bunlardan şu an çok büyük sıkıntı yaşamadık. Sadece ilk bir ay sıkıntı yaşadık arkadaşlar. O da bunları şöyle kurtardım dostlar. Geldim çiftliğe <laughs> baktım. Babamda da biraz bir pişmanlık vardı. Çünkü hayvanlar yemiyorlar. Malum arkadaşlar hayvan zaten besiden çıkmış. Bazen yemden bıkmıştı hayvan. Direkt birkaç arkadaşımı aradım. Bir traktör yani bir römork yulaf otu buldum bir yerden arkadaşlar. Sadece hayvanlara bir ay yulaf verdim. Bunlara gerçi bir ay da değil yani 2-3 hafta falan sadece yulaf yediler arkadaşlar. O yulaftan sonra hayvanlar biraz daha normale bindi. Ne oldu? Biraz daha geviş sayıları arttı. Biraz daha o yemin yan etkileri azalmaya başladı. Ayakları biraz daha rahatladı. İçleri biraz daha rahatladı. O midedeki arkadaşlar olumlu sistem biraz daha çalışmaya başladı. Geviş sayıları arttı. Hayvanlar biraz daha kendine geldi. O günden sonra bunlarda çok büyük sıkıntı yaşamadık. Gayet iyiler. Besilerinde de bir problem yok. Ama arkadaşlar o müdahaleyi yapmasak belki de yem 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 devam etsek Allah korusun yani zayıflamaya veya kestirmeye kadar olay gidiyor. Yan etkileri bunlar arkadaşlar. Tabii burada şey de önemli dostlar. Yani şimdi ben kurban işi yapıyorum. Kurbana göre konuşuyorum. Ben şimdi 8-9 ay besleyeceksem eğer bu sistem veya minimum 6-7 ay besleyeceksem bunu konuşuyorum. Eğer son 3 ay 4 ay zaten alacaksanız etli hayvan almaktan başka bir şansınız yok. Zaten o aldığınız zayıf hayvanı besleyecek bir zaman kalmıyor arkadaşlar. Bu yüzden de Mecbur etli hayvan alacaksınız ama genel anlamda dediğim gibi eğer 8 ay, 9 ay, 7 ay bir hayvanı besleyeceksiniz arkadaşlar. O hayvanın sırtındaki etinden çok o hayvanın sağlığı sizi ilgilendirmesi gerekiyor. Bu da dediğim gibi nedir? Hayvan merada otlamış mı? Hayvan kapalı sistemde mi, açık sistemde mi kalmış? Hayvan bol oksijene maruz kalmış mı yoksa asitin içinde mi? Hayvan bol bol kesif yem mi yemiş bana gelene kadar, kaba yem mi yemiş vesaire vesaire, bu soruları kendinize sormanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer siz hayvanı aldığınız hayvanın böyle arkadaşlar kalça kısmında kurumuş gübreler varsa arkadaşlar o hayvandan uzak duracaksınız. Tabi bunlar şu an 3-4 aydır bizde, o yüzden bu var. Ama yeni aldığınız arkadaşlar bu sistemde varsa bu kurumuş gübreler neyin işaretidir? Hayvan bağlı sistemde, kapalı sistemde kalmıştır dostlar. Çünkü meradaki hiçbir hayvanda arkadaşlar bu şekilde hayvanların bacaklarına, gövdelerine yapışan gübre dostlar göremezsiniz. Bu nedir? Hayvan dışkısını yapmış, üstüne yatmış ve oraya yapışmış, kurumuştur demek oluyor dostlar bu. Evet dostlar, bununla alakalı da bayağı konuştuk. Zaten bakınsana kafalara bakın. <laughs> Ama şu an dostlar gayet iyiler. Şu an bir problem yok. Para da kazandırırlar. Onda da bir problem yok ama işte yani bu hayvanlarla beraber bu anlattığım riskleri de arkadaşlar satın almış oluyorsunuz. Şşt, in bakalım aşağı. Evet dostlar, bu aldığımız 4 tane etli hayvanda da durumlar bu. Bu arada arkadaşlar ben bunları 67.500 liraya almıştım. 3 ay önce. Şu anda 600 kilonun üstünde olan bile vardır. Ama rakamı da söylemiş olayım. 3 ay önce tanesini 67.500 liraya satın almıştık. Şu anki fiyatlara baktığınız zaman arkadaşlar yine bunlar mantıklı. Çünkü şu anda şunlar arkadaşlar çifti 150 bin lira. Şöyle söyleyeyim size yani. Şu an cebinizde paranız varsa bir alacaksınız arkadaşlar. Şu gördüğünüz danalar, bunların hepsi mozik sayılır. Yani bir tık büyüktür. Kurbana kapak atmış. Şu an 350 kilo civarında arkadaşlar. Şu an 75-80 liranın altında bunları alma ihtimaliniz yok. Ama ben bunları 67.500 liraya almıştım. Yani yine mantıklı geliyor ama tabii burada bu riskle beraber aldığınız için arkadaşlar biraz da işi biliyor olmanız lazım. Biraz daha o hazırlığı dostlar yapmanız gerekiyor. Hayvanın o önceki aldığı besinin yaptığı yan etkileri sizin götürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tabii işini bilerek yapıyorsanız bu fiyatlara hayvan almak gayet mantıklı, yani zararlı diyemem dostlar. Evet arkadaşlar, bunlarda durumlar böyle. İnşallah diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.